Ya ben öncelikle özür dilerim senden.
Mahmut özür dilenecek bir şey yapmadın ki. Asıl ben...
Lütfen beni dinle. Yani ben direkt konuya öyle girmemeliydim. Yani aramızdaki şeyin... Ya işin özü... Ben sana çok değer veriyorum. Gerçekten bak. Biraz aramızdaki şeyin güzelliğine kaptırdım kendimi. Yani yine saçmalarsam lütfen söyle. Ama ben her şey çok daha güzel olsun diye uğraşıyorum. Çünkü sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun Beste.
Teşekkür ederim. Sadece biz birbirimizi daha çok az tanıyoruz.
Ben de onu söyleyecektim. Yani hayatlarımızı bir kılmak adına başka adımlar atmam lazımdı. Ya annen mesela. Hala tanışmıyoruz. Onunla gidip tanışıp, onunla görüşüp elini öpmem lazım. Yani bu benim hatam. Ya onların onayını almamız lazım tabii ki.
Yani o manada...
Ya diyeceğim şu ki ailelerimiz bir tanışsın. Hem annenin içi rahat etsin. Sen de benim ailemi tanı. Yani o yüzden biz size gelelim diye düşündüm ha. Ne dersin?
Yani annem bu konu hakkında ne düşünür bilemedim ben.
Sen onu bana bırak. Tamam o zaman.
Eller göğüs etrafının dış kısmında. Kalçayı sıkarak yükseldim yukarı. Tam karşıya. Çenemi bir tık daha göğüse. Bu konumdan kalçayı geri alırken diz kapaklarımı dışa doğru iyice açıyorum.
Merhaba.
Merhaba, niye bağırıyorsun?
Pardon affedersiniz biraz fazla çıktı sesim.
Bir tık daha yanlara esneyelim.
Evet.
Ya biliyorsunuz biz Beste ile görüşüyoruz. O yüzden beni yakından tanımanız gerektiğini düşündüm de.
Beste ile görüşüyorsan ben niye seni yakından tanıyorum, o tanısın. Yani gerçi o da tanımasın ama.
Yani müsaitseniz veya uygunsanız bu akşam bir çaya gelmeyi çok isteriz de.
E tamam, geldin işte.
Ama biz akşam gelmek isteriz.
Yani siz mi, sen mi? Anlamadım onu.
Biz.
Ha. Bebeğim bir yardım et hayatım. Kibarlıktan biz değil. Yani kalabalık.
Yani yok, çok kalabalık değiliz aslında. Yani benim annem babam yok. Bir ablalarım var ailede. Yani onların eşleri var, çocukları var. O kadar yani.
E iyi tamam. Gelin o zaman.
Çok teşekkürler. <laughs> Sağ olun.
Ne bekliyorsun? Akşama kadar burada mı bekleyeceksin?
Ay yok pardon dalmışım da. Tamam o zaman beklemeyeceğim. Akşama görüşürüz. Kolay gelsin.
Hadi.
Elleri yavaşça bırakalım. Omurgayı yavaşça. Süper.
Annemle konuştun mu? Nasıl geçti?